Merhabalar Denizli Metropol TV izleyicileri. Bu hafta yine sizlerle beraberiz. Bu haftaki programımızda Fotoğrafın Dili Olsa programında yine Denizli'nin tanınmış kişileriyle beraber sizlerle beraber olmaya gayret göstereceğiz. Görmüş olduğunuz fotoğrafta dikkat ederseniz bir hareketlilik var. Bu harekette kimisi fotoğraf çekiyor, kimisi ellerini kaldırmış, tempo tutuyor. Bu fotoğraf Denizli'de nerede çekildi biliyor musunuz? Bu fotoğraf gerçekten de Güney şaraplarının yapıldığı yerdeyiz. Bağlarındayız yani. Özel dikilmiş olan bağlarındayız. Burada fotoğraf çeken Burhan Şenel, Eczacı Betül Gümeli, Mehmet Ali Bayraktar, Tamer Yavuz avukat, İzzet Özer, Mustafa Aygül hepsi beraber buranın neşeli havasını koklayarak güzel bir gün geçirdiler. Ve burada da Yasin Tokat o gün yoktu ve olmadığı için de bizleri burada mimandarlık yapan Tamer Yavuz oldu. Tamer Yavuz bağları gezdirdikten sonra bütün üyeleri fabrikaya götürdü. Fabrikadaki çalışmaları gösterdi. Ve ondan sonra çalışmaları yapıldıktan sonra da bunların nerede depolandığını gösteren mahzene götürdü. Gerçekten de çok muhteşemdi. Şimdi sizlere bir başka fotoğrafı göstermek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bu fotoğraf yine Otel Kolese'de çekilmiş fotoğraf. 12'ye 6 2004 yılında. Bu fotoğrafta Yasin Cinkaya eşi ve Güneş Özsoy ve Tugay Komutanı olan Hamit Tekkanat'tı. Hamit Tekkanat o tarihlerde emekli olduğunu zannediyorum. Tam hatırlamıyorum ama aynı masayı paylaşmışlardı. Bu fotoğraftaki toplantının gayesi mutlaka yine bir iş insanlarının düzenlemiş olduğu bir toplantıydı.
Bu rahmetli Güneş Essoy çok genç bir yaşta kendilerini kaybettik. Kendilerine Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Şimdi sizlere göstereceğim bu fotoğrafta da gerçekten de Denizli'de iyilik bakımından, hayırseverlik bakımından öncü olmuş bir kişiyi tanıtmak istiyorum. Bu fotoğrafta gördüğünüz kişi Denizli tarafından tanınan İsmail Sever, oğlu Hüseyin Sever ve torunu İsmail Sever'i görmektesiniz. Bu fotoğrafın çekildiği yer Denizli'deki yapılan huzur evinin inşaatında. Bu inşaatta temeller çıkmış, birinci katta çıkılmış vaziyetteydi. Ve burada bir aşure günü tertip edildi. Burada yardımcı olan hayırseverler toplandılar ve bu aşure gününde tekrardan inşaatın son durumu görüp yardımlarını biraz daha hızlandırmak için toplanılmış, yapılmış bir hareketti. İsmail Sever gerçekten de Avrupa'nın öteki yakasından gelmiş ve işini bilen sanatkar bir insandı. Oğlu Hüseyin Sever de öyle. Ve bayrakları artık bu iş bayraklarını da torunu İsmail Sever'e devrettiler. Kendilerine ve İsmail Sever'e ve torununa da ve Hüseyin Bey'e de buradan başarıların devamını diliyorum. Teşekkür ediyorum. Saygıdeğer Metropol TV izleyicileri, bu haftaki Fotoğrafın Dili Olsa programını burada bitirmiş olduk. Bir sonraki haftada buluşmak ve görüşmek üzere. Saygılar ve sevgiler sunuyorum.